Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte niye YouTube'u bıraktığımı anlatacağım ve birazcık da V S atacağız. Yanımda Rüzgar var. Rüzgar hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şimdi herkesin beklediği o soru var. Niye Doruk? Niye? Niye video çekmeyi bıraktın Doruk? Doruk sana çok, senin videolarını çok beğeniyoruz. Niye video YouTube'u bıraktın diyenler olabilir arkadaşlar. Bunların hepsini bütün yorumlara açığım çünkü yani benim suçum değildi aslında, öyle diyeyim. Arkadaşlar şimdi nasıl senin suçun değil, sen videoları çekmiyordun diyebilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz bende hem O B S hem de Bandicam var. Ee, Bandicam'dan çok güzel videolar çekebiliyordum. Arkadaşlar Bandicam'den dün mü, dünden önceki gün mü bir hata verdi. Ee, ve o hatadan sonra videolarıma sesimin gelmem, sesim gelmemeye başladı. Bundan, e, şeyde çekemedim yani. Bandicam çekemedim. O B S'te de biliyorsunuz, e, kasıyor. Yani bilmiyorum.
Arkadaşlar yani ben bayağı yardım ettim Doruk'a.
Yani bayağı bir ayar yaptık O B S'te ama yani işe yaramıyor.
Ee, bir sürü
Yaramıyor.
ya başka O B S, yani Streamlabs O B S'i denetledim, yine olmadı. Yani
Ondan sonra bu uygulamayı denedik arkadaşlar. Bu uygulamada da Ee, çok fazla kasmıyor. O B S kadar kasmıyor ama yine biraz kasma var. O da sıkıntı değil diye düşünüyorum yani.
ya arkadaşlar kasma için kusura bakmayın.
Sizler izlerken inşallah keyif alırsınız diyorum.
Ya ka- arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız yani benim onayımdan geçmiştir yani.
He, çünkü olarak atacağım arkadaşlar.
Onu da söylemiş olayım. Yani gizli olarak atacak, ben izleyeceğim.
Cici.
Sonra şey olacak. O zaman biraz V S atalım kanka. Sen de o, o sırada anlatmaya devam et. Başka nedenleri de var. E, anlatıyordum bana.
Biz şimdi arkadaşlar daha O B S ay daha Bandicam bozulmadan önce <laughs> daha Bandicam bozulmadan önce arkadaşlar üşengeçlik diye bir şey vardır.
Arkadaşlarımızla anlat, onlar da bilgilensin.
O bana engel oldu. Ama O B S bozulduktan sonra yani yapacak hiçbir şey kalmadı artık. Oldu.
Ben dikem kanka. <laughs>
Aldım bu arada.
Oğlum hayır.
Ya öyle arkadaşlar. Bir de Doruk üşeniyordu zaten. Video at, video at, video at. Bandicam bozulana kadar. Video at, video at, video at.
Oğlum.
Ona yüz bin kere dedim video at diye. Çekti bakın, video çektik. Ee, şey var ama atmıyor. Ama atmıyor.
Arkadaşlar yani. O kadar siz bilmiyorsunuz ama ben kendi edit map'imi yaptım. Onun videosunu çektim ama atamadım. Atamadım. Çünkü ilk başta ama ondan sonra biz Rüzgar'la ikimizin klanı diye düşündük.
Üşengeç.
Ondan sonra Rüzgar kendi klanını yapmaya çalışınca ben de klanı ilk başta yapan olarak klanı sahiplendim ve kendim yaptım ama çektiğimiz videoda ikimizin klanı olarak anlatmıştım. O yüzden o olmadı. Ee, ondan sonra da işte Bandicam arızalandı. Yani arkadaşlar.
Bin tane şey. Ya arkadaşlar Doruk e, silecek, Bandicam'i silip tekrar yükleyecek yarın. Ya olursa Bandicam'dan devam edecek.
Yani tam gaz devam.
Ya o şekilde.
Ama şimdi tam da biz bunu ee, on, otuz hatta yirmi bir saat biteceği zaman, okullar tam tekrar açılacağı zaman düşündüğümüz için yani arkadaşlar şu an ne zaman atarım bu videoyu bilmiyorum ama attığımda sanırım bir gün sonra ee,
Kanka bugün atarız ya videoyu.
bugün atarız da. Yani bugün atarız. Siz kesin ya pazar günü göreceksiniz bu videoyu. Çünkü Rüzgar'ın onayından geçmesi gerekiyor. Ya da cumartesi göreceksiniz. Yani bugün.
Aynen.
Arkadaşlar yani.
Kanka biraz V S atalım öyle bitir videoyu o zaman.
Aynen. Kanka bu arada bu ipleri gördün mü? Yukarıdan bir baksana. Daha fazla vardı da ben resetledim kanka.
Kanka çok bir şey değil mi?
Resetledim dediğim bu ipin altından kazandım. Dur kanka dur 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 bir dakika. Bir şey yapmayayım.
Ben ben
Kanka bir şey yapmayayım. Kanka bir şey yapmayayım. Kanka dur, on sekiz canım var sal. Yani arkadaşlar başka bir nedeni yok.
ben canım fullendi. Hem bir üçen geçtik bir de şey arkadaşlar.
Sıkıntılar, problem, problem.
E, Bandicam ve O B S sıkıntısı. Onun dışında bir problem yok yani.
Problem dışında bir problem yok artık.
Abi bak şimdi şerefsizlik yaptı. Şeroluk yaptı.
<laughs> Bu arada biliyor musun? Gerçekten yanlış. Dur oğlum.
Hı?
Bir yanlışlıkla yaptım. İki çok değişik bir şey yaptım. Kanka gel.
Ha.
Sal kanka. Sen adam, adamlaşma benim.
Abi gitti, gitti, gidiyor, gitti, gidiyor, gitti. Aha kaçırdım.
Nasıl kaçırdın lan?
Oğlum bilmiyorum ben de. Yok şunu ben alır mısın ya?
Easy.
Bir de arkadaşlar bu programı bazı izleyenlerim sevmeyebilir. Doğrudur. Doğrudur yani biraz
Ya zaten bir videoluk arkadaşlar. O da açıklama videosu için zaten.
birazcık kasıyor. O yüzden bazı kişiler sevmeyebilir.
Evet.
Ama arkadaşlar hem bunda sınırsız süre var hem de O B S'ten daha az kasıyor yani.
Hı hı. Hem de bir de filigran yok kanka Bandicam'daki gibi. Hani Bandicam'da yazı çıkıyor ya. Kocaman w w w nokta bandicam nokta com. Hayır, o neden çıkıyor? Ben onu anlamadım.
Ne çıkıyor kanka?
Hani küçücük yanda çıkar Bandicam diye anlarım. Ne alaka?
Harbiden oğlum hem açıklamada link olarak Bandicam çıkıyor hem de yukarıda w w w nokta bandicam nokta com çıkıyor ya. Allah aşkına.
Kanka açıklamayı aslında silebiliyorsun ama videoda kocaman Bandicam.
Bandicam'im ben.
<laughs> Böyle.
Bandicam'dan çok.
<laughs>
Evet. Bazenleri şu kayıt, küçük kayıt şeyi var ya, bazen masum onun tam, o, tam onun üstüne gidiyor. O zaman da ateş etmek yerine onu tutuyorum işte. Öyle oluyor.
Kanka video çok uzun olmasın. Kaç dakika olmuş mesela şu an?
Ee, kaç dakika? sekiz dakikaya girdik. sekizinci dakikaya girdik. Bir on dakika
Son bir vs atalım o zaman. Kapatalım abi videoyu.
Efendim?
Çok uzun olmasın. Kanka bence son vs atalım, kapatalım videoyu. Çok uzun olmasın. Sıkılmasınlar.
I believe I can fly.
Oğlum ben botluğum tuttu.
Telif yiyecek.
Oğlum nereden telif yiyeceğiz? Ağzını harvele
<laughs> Oğlum biz koymuyoruz işte
pis C T R'leri.
Biz kontrol. Kanka bir salsana.
Pis kontrol.
Mermim değil.
Türkçe çeviriye peace kontrol yazarsak. İngilizce'de peace control.
Biz kontrol.
Türkçe'de.
Türkçe.
Hayır, Türkçe'de. Peace kontrol.
Aynısı bu arada kanka.
<laughs>
Nasıl o sesi çıkartıyorsun?
Peace kontrol.
Kanka kontrol. Kontrolledim ya.
Evet arkadaşlar, kanka sen çıkış yap. Ben mi yapayım çıkışı?
<laughs> Sen, sen yap bana ne.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için aşağıdan abone olmayı unutmayın. Minecraft, başka Minecraft videosunda görüşmek üzere.
<laughs>
Hepinize görüşmek üzere diyorum. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Bu video kırk bin like bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Minecraft sevenler. Görüşmek